Güçlükleri Yenen Çocuk. Milli Eğitim Bakanlığı tarım okulları için bir hayvan hastalıkları, bir hayvan sağlığı kitabı yazdırmak istiyordu. Bu kitap bütün tarım okullarında ders kitabı olarak okutulacaktı. Bakanlık bu kitabın yazılmasını uzman veteriner Hasan Türker'den istemişti. Hasan Türker bir köylü çocuğuydu. Daha önce belirttiğimiz gibi köylümüzün hayvanlarına ne kadar önem verdiğini, onların hayvan hastalıklarıyla nasıl savaştığını biliyordu. Bu savaşın bazen çok acıklı yanları da olurdu. Eski bilgilerle, eski uygulamalarla hayvanlarını iyi etmek için çırpınıyorlardı. Bu koşullar altında hayvanları çoğunlukla iyi olmaz, ölürlerdi. Her ölü hayvanla birlikte sanki köylülerimizin canı da giderdi. Bu kitapta eski bilgilerin hiçbir yararı olmadığını, üstelik çok zararlı olduğunu belirtmesi gerekiyordu. Sonra da tüm hayvan hastalıklarıyla nasıl savaşılacağını pratik olarak anlatması gerekti. Hasan Türker, Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği doğrultuda güzel bir ders kitabı yazdı. Kitabın yazılmasında Hasan Türker'in genç eşi de yardımcı olmuştu. Hasan Türker söylemiş, eşi de metni daktilo etmişti. Bu kitap tarım okullarında okutulmaya başlanmıştı. Artık genç uzmanlar ve köy öğretmenleri bu kitaptan çok yararlanıyorlardı. Öğretmenler hayvanların sağlıklarının korunması için öğrencilerine yararlı bilgiler verdikleri gibi köylülere de çok yararlı oluyorlardı. Bu kitaptan yararlanan öğretmenler köylülerimize konferanslar veriyor, onlara hayvanlarını iyileştirme, verimlerini artırma yollarını öğretiyorlardı. Hasan Türker köylerde dolaştıkça, köylülerimizin hayvanlarını ölümden kurtardıkça, bu alanda gece demeden, gündüz demeden, bıkmadan, usanmadan çalıştıkça köylülerimiz de onu daha çok sevmeye başlamışlardı. Köylülerimiz onu kendilerinden biri sayıyor, ondan hiç sıkılmıyor, hiç çekinmiyorlardı. Artık Hasan Türker'i elde tanımayan, onu sevmeyen, saymayan kimse yoktu. Tüm köylüler onu bir kurtarıcı, sevinçlerinin, acılarının bir ortağı biliyorlardı. Hangi köye, hangi ilçeye giderse gitsin onu nereye oturtacaklarını bilemiyorlardı. Artık bölgesinde sevilen, güvenilen yüce bir insan olmuştu. Bir gün Balıkesir köylerindeki bir hayvan panayırına gitmişti. Bütün köylüler onun etrafını sarmış, ona ne içireceklerini, ne yedireceklerini bilemiyor, şölenler çekiyorlardı. Türker bu konukseverlik karşısında eziliyor, ne yapacağını şaşırıyordu. Herkes Türker'e teşekkür ediyor, "Sağ ol, senin yaptığın iyilikleri unutamayız," diyorlardı. Türker de onlara kısaca, "Ben bir şey yapmadım, sadece görevimi yapıyorum," diyordu. Bir köylümüz ona, Sayın Hasan Türker, biz köylüler aramızda konuştuk, sözleştik, anlaştık. Seni milletvekili seçmek istiyoruz. Ne olur bizi kırma. Gel de adaylığını koy. Sen bizim sevinçlerimizin, tasalarımızın ortağısın. Bizi senden daha iyi anlayan, bize senden daha yararlı olabilecek başka bir insan tanımıyoruz. Ankara'da bize çok yararlı olursun, dedi. Köylülerimiz çalışkan, yurtsever veteriner hekim Hasan Türker'e siyasal alanda da görev vermek istiyorlardı. Kendisine çok güvendiklerini, kendisinden daha büyük işler beklediklerini bildirmek istiyorlardı. Onu yepyeni, bambaşka bir alanda çalışmaya çağırıyorlardı. Temiz bir halk çocuğu olan Türker hiç bu yürekten gelen dilekleri geri çevirir miydi? O çok sevdiği köylülerimizi kırar mıydı? Köylülerimizin bu candan gelen isteklerine uydu, milletvekilliği için adaylığını koydu. Seçim günü yaklaşmış, tüm adaylar seçim bölgelerine gitmişler, kendilerini tanıtıyor, ulusumuza nasıl yararlı olacaklarını, neler yapacaklarını söylevler vererek anlatmaya çalışıyorlardı. Bu propaganda konuşmalarını tüm yurttaşlarımız alanlarda toplanarak dikkatle dinliyorlardı. Hasan Türker de bir gün bir alanda toplanmış büyük bir kalabalığa söylev veriyordu. Hasan Türker'i herkes tanıyor, herkes seviyor, görünce herkes onu alkışlıyordu. Hasan Türker yurttaşlarımıza söz veriyordu. Amacım hem sizlere yararlı olmak, ülküm sizleri ekonomik alanda kalkındırmak, ulusumuzu varlığa, bolluğa kavuşturmaktır. Bu güç, güç olduğu kadar da onurlu başarıyı el birliği, gönül birliğiyle kazanacağımıza inanıyorum. Ben tek başıma ne yapabilirim? Nasıl Ulu Atatürk'ün çevresinde ulusça toplanmış, büyük utkular kazanmışsak, yine ulusça el birliğiyle tüm güçlükleri aşacak, büyük başarılara ulaşacağız, diyordu. Yurttaşlarımızın tüm işlerini yoluna koymak için onlara devletçe gereken bütün desteği, bütün yardımları yapacak, hepinizin yüzünü güldüreceğiz. Bu arada her alanda olduğu kadar hayvancılığımıza da özel bir özen göstereceğiz. Hayvanlarımızın sağlığını koruyacak, verimlerini artıracağız. Bu uğurda var gücümüzle çalışacağız, diyordu. Hasan Türker'i can kulağıyla dinleyen köylülerimiz onu bir kurtarıcı, bir can yoldaşı olarak görüyor, kutluyor, ona başarılar diliyorlardı. Hasan Türker seçim gezisi yüzünden evine epey zaman ayıramamıştı. Evine dönünce Dilek hemen onun boynuna sarılmıştı. Babacığım, şimdiye dek neredeydin? Seni çok özledim. Pencereden hep yolunu gözledim. Bir daha evimizden hiç ayrılma olmaz mı babacığım? Demişti. Hasan Türker de sevgili kızına sarılmış, onu öpmüş. Bir daha hiç ayrılmayacağız yavrum. Şimdiden sonra hep birlikte olacağız, demişti. Annesi Dilek'in kulağına eğilip, Dilekçim, baban ne olacak biliyor musun? Deyince Dilek de ne olacak anne? Diye sordu.
Haberin olsun, artık baban milletvekili oluyor. Milletvekili demişti. Dilek bu sözü anlayamamıştı. Milletvekili ne demek anne? Ben milletvekili falan bilmem. Babam yine hayvanlara baksın. Hasta kedileri, hasta civcivleri iyileştirsin. Hayvanları ölümden kurtarsın demişti. Dilekçiğin bu çocukça sözlerine büyük annesi, annesi ve babası çok gülmüşlerdi. Seçim sonuçları ve seçimleri kazananlar radyoda yayınlanırken Türker'in de adının geçmesi yalnız Türker'i, annesini, eşini değil, tüm yurttaşlarımızı da çok sevindirmişti. Türker artık bir veteriner hekim değil, bütün ulusun sevdiği, saydığı, güvendiği bir milletvekiliydi. Türker artık yurdu için siyasal alanda da çaba harcayacak, ulusuna bu alanda da yararlı olacaktı. Hasan Türker'in küçük kızı, genç eşi, sevgili annesinin radyo başındaki sevinçleri görülmeliydi. Dördü birden birbirlerine sarılmış, sarmaş dolaş olmuş, sevinç gözyaşları döküyorlardı.